İkinci sınıflar, hadi eğlenceli bir şekilde eldeli toplama işlemi yapalım. Toplama işlemine önce birler basamağından başlıyoruz. Daha sonra onlar basamağına geçiyoruz. Birliklerle birlikler, onluklarla onluklar toplanır. Hemen birler basamağına bakalım. altı, sekiz daha on dört. on dördü şöyle bir yazalım. on dördün hem birler basamağı var hem de onlar basamağı var. O yüzden on dördü buraya yazamam. on dördün sadece birler basamağındaki dördü alacağız. Buraya yazacağız. on dördün dördü. Şimdi bir üzüldü. Çünkü arkadaşı dördü aldık, buraya yazdık. Bir diyor ki arkadaşımı aldınız, e ben ne olacağım? Arkadaşsız kalacağım. Olmaz ama böyle. Biz de diyoruz ki üzülme bir, üzülme. Sen onlar basamağısın. Biz seni alacağız, buraya onlar basamağının üzerine yazacağız. Bir sevindi. Yaşasın, artık arkadaşsız kalmayacağım. Onlar basamağındakilerle beraber oynayacağım. Hemen onlar basamağına bakıyoruz. beş, iki daha yedi. Bir de elde var sekiz. Bir ne oldu? Burada onlar basamağının üzerine eklendi. Eldeli toplama işlemini bu şekilde yapıyoruz.